İmam Mehdi Musa Aleyhisselam'ın fiziki gücünü, Hazreti İsa'nın, Hazreti İsa Mesih'in ihtişamını, Hazreti Eyüp'ün sabrını gösterecek. Mehdi'nin geleceği zamanda onun seçilenleri, talebeleri aşağılanacak. Talebelerine hakaret edecekler diyor Peygamberimiz. Küfredecekler, hakaret edecekler. Kime? Mehdi'nin talebelerine. Küçük düşürülecekler. Kendilerince küçük düşürüldüklerini zannedecekler. Korku onları kuşatacak. Korku onları kuşatacak. İşte asacağız, keseceğiz, hapsedeceğiz, döveceğiz, tutuklayacağız, şu bu. Buna benzer. İşte bunlar benim dostlarımdır diyor Peygamberimiz. Yani mükemmel imtihan oldukları için. Onlar Mehdi talebeleri Allah yolunda mücahitlerdir ve büyüklenenler, azametli olanlar, kendilerini büyük görenler onları küçük görecek. Onların kıymeti dünyada tam bilinmez fakat ahirette çok iyi tanınacaklar diyor Peygamberimiz. Beni Haşim'den İmam Mehdi çıkacak, insanları dine çağıracak, Araplara da tebliğ yapacak. Görüyor musun?
Maşallah.
Bak, Araplara da tebliğ yapacak diyor. Arapların içinde çıksa böyle der mi Peygamberimiz? Onun karşıtları, onun karşıtları çoğunlukla din alimleri olacak. Yazılmış rivayetler ve aktarılmış sözlere rağmen onlar ancak kendi bencil arzularını anlatacaklar. Eğer gerçeğin özü onların heveslerine ve arzularına aykırı düşerse o zaman Mehdi'yi imansızlıkla suçlarlar ve derler ki, derler ki bunlar önceki imam bunlar önceki imamlarımızın anlattıklarına muhaliftir. Değişmez kanunlarımızda bu yoktur derler diyor. Bütün rivayetlerde bu hep yani hocalar karşı çıkacaktır. Gelenekçiler, gelenekçi Müslümanlar, Mehdi'ye karşı çıkacaklar onlar. İşte bak Tayyip Hoca da konuştu. Ne kadar gelenekçi varsa ayaklandı.
Evet.
Dikkatini çekmiştir. Kur'an yeterli dedi. Vay sen nasıl dersin? Kur'an'a uygun hadisi kabul ederim diyor. Vay sen nasıl dersin? Hadiste ki ben Kur'an'a uygun olmayan da hadisi de kabul ederim dese helal olsun diyecekler.
Evet.
Ama Kur'an'a uymayanı kabul etmem deyince yer yerinden oynadı.
Evet. Toplantı yaptılar hatta.
Tabii. Doğrudan İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam nakledilmiştir. Resulullah'tan naklediyor. Sizin İmam Mehdi hakkındaki konuşmalarınız münafıkları rahatsız ediyor diyor Peygamberimiz. Onlara Mehdi'yi ısrarla anlatın. Bak görüyor musun? Sizin diyor Mehdi'den bahsetmeniz münafıkları rahatsız ediyor. Onlara ısrarla Mehdi'yi anlatın. Ta Peygamberimiz zamanında rahatsız oluyor adamlar.
Maşallah.
Hı.
Abdullah bin Amr'dan rivayet edildi. Dedi ki, Kaim İmam Mehdi devrinde insanlar üzerine öyle bir zaman gelecek ki kişi o gün ailesiyle birlikte bir gemiye dolup kaçmak isteyecek. İşte bu Suriyeliler, Iraklar botlara falan binip kaçmaya çalıştılar ya. Fakat denizin dalgaları içine düştükleri bela yeryüzündekinden daha şiddetli olacak. Yani bu sefer de suda boğulacaklar diyor. Ne zaman? bin dört yüz yıllık hadis. Nuaym bin Hammad, Kitabul Fiten, bin iki yüz doksan dört numaralı hadis. Bak insanlar diyor kaçacaklar ülkelerinden, kaçarken deniz yoluyla kaçmaya çalışacaklar. Gemiler, işte kayıklar yahut bot neyse. Yani denizde gidecek vasıtalara binecekler. Ama denizdeki facia karadakinden daha beter olacak diyor. Bu sefer de denizde boğulacaklar diyor. İsra suresi yetmiş birde Cenab-ı Allah her insan grubunu imamlarıyla çağıracağımız gün, yani imam demek liderleri, başlarıyla. Demek ki Müslüman başsız değil. Artık kimin kitabı sağ eline verirse onlar kitaplarını okuyacaklar. Ve onlar bir hurma çekirdeğindeki iplikçi kadar bile haksızlığa uğratılmazlar. İsra suresi yetmiş bir. Cenab-ı Allah o kadar titiz, o kadar nezih bir ortam meydana gelecek diyor siz vefat ettiğinizde. Yani öyle korkacağınız, sıkılacağınız, sizi zora sokacak hiçbir şey mümkün değil diyor. Nisa suresi yetmiş beş. Size ne oluyor ki şeytan Allah'a sığınırım? Allah yolunda ve Rabbimiz bizi halkı zalim olan bu ülkeden çıkar. Bize katından bir veli, koruyucu sahip gönder. Bak müminler lider, imam istiyorlar başlarına. Adamlar diyor Müslümanların başı olmasına gerek yok diyor. Allah ne diyor? Mutlaka Müslümanların bir başı olması lazım diyor. Hatta bak halkı zalim olan bir ülkeden çıkar. Çıkıyorlar zalim olan ülkeden ama bir baş istiyor müminler. İlk istedikleri şey bu. Bak zalimlerden kaçıyorlar ama bir baş, bize katından bir veli, koruyucu sahip gönder. Bize katından bir yardım eden yolla diyen erkekler, kadınlar ve çocuklardan zayıf bırakılmışlar adına neden gayret etmiyorsunuz diyor Allah. Nisa suresi yetmiş beş. Zor durumda olan müminler kaçıp ayrılıyorlar. Milyonlarca kişi. İlk istedikleri şey ne? Başlarına bir imam, lider.
Bir baş istiyorlar. En önemli konu o. Çünkü Müslümanların başı oldu mu kolay. Ama başsız yeni bir felakete doğru sürüklenirler. Şu an olduğu gibi. Şu an Müslümanların başı olmadığı için o felaketten o felakete sürükleniyorlar. Başın nasıl mühim olduğunu vurgulamak için Allah, bak adamlar felaketten kaçıyor. Ekmek değil, su değil, şu bu falan hiçbir şey demiyor. Ne diyor? Önce bize bir baş gönder ya Rabbi diyorlar. Bir veli. Bakara suresi iki yüz kırk yedi. Onlara peygamberleri dedi ki, bak peygamber diyor bunu, peygamber. Allah size Talut'u melik, imam olarak, lider olarak gönderdi diyor. Peygamber olarak gelmiyor. Kim söylüyor bu müjdeyi veren? Peygamber. Ne gönderildi size diyor? Lider gönderildi diyor size. Lider, imam. Yani bak peygamber olmasına rağmen. Onlar biz hükümdarlığa ona göre daha çok hak sahibiyken ve ona bir mal servet bolluğu verilmemişken nasıl bize yönetmek üzere hükümdarlık mülk onun olabilir? Bak Mehdi'ye karşı çıkıyorlar. Devrin Mehdi'sine, görüyor musun? İddia ne? Mal sahibi değil. Bir de biz daha çok hak sahibiyiz diyor. Kendi kafasına göre. Kendini daha büyük görüyor. Ama asıl derdi ne? Parası pulu yok diyor. Malı yok diyor. Buna niye hükümdarlık veriliyor diyor. Peygamber olmasına rağmen başta bak, hükümdarlık yani bir liderlik, imamlığın önemine Kur'an dikkat çekiyor. O şöyle demişti, doğrusu Allah şöyle dedi. Doğrusu Allah size onu seçti. Allah seçmiyor. Mehdi'yi kim seçiyor? Allah seçiyor. Ve onun bilgi ve bedeni gücünü artırdı. Bilgi ve bedeni gücünü artırdı. Kim? Allah artırıyor. Bedeni güç ilaçla falan olmaz. Allah artırır. Allah kime dilese mülkünü verir. Allah rahmeti gücü geniş olandır, bilendir. Mülkü ben ona verdim diyor Allah. Talut'a. Devrin Mehdi'sine. Bak halk hemen Mehdi'ye karşı çıkıyor, görüyor musun? Peygamber olmasına rağmen. Nisa suresi elli dokuz. Ey iman edenler, Allah'a itaat edin. Elçiye itaat edin, peygambere itaat edin ve sizden olan emir sahiplerine. Hani Müslümanların başı yoktu? Bak emir sahipleri var. Emrediyor. Emir sahibi demek emreden, baştaki olan demektir. Lider. Onlara da uyun diyor. E sen ne diyorsun? Emir yok diyorsun. Lider yok. E Allah var diyor.
Mesela Nisa suresi seksen üç. Kendilerine güven veya korku haberi geldiğinde, yani tehlikeli bir duruma ait bilgi veyahut iyi bir haber, güzel bir haber geldiğinde onu hemen halk içinde yaygınlaştırırlar. Herkese söylerler. Oysa önce bunu peygambere ve veyahut kendilerinden olan emir sahiplerine, yani lider, baş olan, lider olan kişiye götürmüş olsalardı onlardan sonuç çıkarabilenler onu bilirlerdi. Yani önce onlara getirin diyor. Çünkü sen müjdeli haber diye getirirsin, boş çıkar, adamlar sükût hayale uğrar. Veyahut kötü haber diye getirirsin, değildir, yanlıştır haber, boş yere adamları telaşa sürüklersin. Veyahut kötü bile olsa haberin çözümü vardır. Sen çözümsüz söyleyince adamlar da olumsuz etki yapabilir. Ama lider onu çözümüyle söyleyeceği için, hikmet yönüyle de söyleyeceği için, hayır yönüyle de söyleyeceği için olumsuz etkisi olmaz. Onun için önce onlara söyletiniz, kendiniz yaymayın diyor Allah ayette.